Çok değerli ilçe başkanım, yönetim kurulu üyelerimiz, belediye başkan yardımcılarım, partili dostlar ve değerli basın mensupları, ben de hepinizi saygıyla selamlıyorum. ADD başkanımız da aramızda. Cumhuriyet kolay kurulmadı ve bugünlere kolay gelmedi. 90 yıllık Cumhuriyetimiz, devlet kurumları bugüne kadar gerçekten Mustafa Kemal Atatürk'ün kurduğu ve planladığı doğrultuda bugünlere kadar gelmişti ama maalesef son 20 yıla yaklaşan bu siyasi iktidar bu Cumhuriyet'in kazanımlarını tahrip etmekte, yok etmekte ve tamamen bitirmeye çalışmakta. Bu gözüküyor. Tüm kurumları adaletiyle, emniyetiyle, askeriyesiyle büyük zarar gördü. Çok büyük devlete zarar verdiler. Bunun sonucu olarak da işte öyle kendini bilmez bir takım anlayışlar hadlerini aşarak genel başkanımıza kendilerine laf söyleme haklarını buluyorlar. Bizim bunu Cumhuriyet Halk Partisi olarak kabul etmemiz mümkün değildir. Bu ama burada sorgulanması gereken işte bu kişilerin kendilerini bu haddi bulacak zeminleri kimler hazırladı? Esas sorumlular bunlardır. Ama biz gene de Cumhuriyete sevdalı, devletini seven savcıların olduğuna inanıyoruz. Ve o savcıları bir an önce göreve davet ediyoruz. Bu şekilde bir devlet anlayışının sürdürülebilir olmadığını görüyoruz ve buradan uyarıyoruz. Gelin bu kural tanımaz, hukuk tanımaz tavırlardan vazgeçin ve gereğini yapın diyoruz. Türkiye Cumhuriyeti ilelebet ancak bu şekilde yaşar diyorum. Tekrardan bu söylemi şiddetle kınıyorum.
Ayağınıza sağlık. Öncelikle
Tek bayan olunca göze çarptı. Bir de böyle sarı sarı var tabii.
Sarılar da olunca,
Evet.
bir de şimdi eski ADD'ci olunca ister istemez.
hepinizin ayağınıza sağlık. Çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederiz.
Basın mensuplarımıza teşekkür ederiz.